Gıda Vizyon Dergisi size yeter.
Değerli Gıda Vizyon Dergisi okurları, sevgili takipçilerimiz, geçtiğimiz günlerde bir haber yayınlamıştık. Keşan'da pazar günü ekmek üretilmeyeceği ile ilgili ve bu konuya dair de dernek başkanı Sayın Ayhan Gevrek açıklama yapmıştı. Bu haberi de zaten okumuştunuz. Şimdi telefon hattımızın diğer ucunda Sayın Ayhan Gevrek var ve kendisine bakalım soralım bugün Keşan'da ekmek üretildi mi? Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Herkese selamlar.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Evet, bugün pazar ve Keşan'da neler yaşanıyor? İsterseniz buradan başlayalım.
Şimdi Keşan'da bugün 14.3.03.2021 Pazar günü bugün ekmek hiçbir fırında çıkmadı. Ayrıyetten 21.3 gene 2021 gelecek pazarda yine çıkmayacak. İlçe Islah Kurulu'nun aldığı kararla iki pazar günü ekmek fırınlarda üretilmeyecek. Bunun tabi sebebi de niçin bu karar alındı diye sorarsanız, bunun sebebi de geçen hafta yapılan kontrollerde işte 50 kişinin 37'si çarşıya ekmek almaya çıkıyor. Yani Belkop'ta oturan, Tümen Mahallesi'nde oturan, Aşağı Zaferiye'de oturan çarşıya fırına çıkıp iki ekmek alıyor. Bütün her yeri poşette, çarşı pazar dolaşıyor. Yani kuralları suistimal ediyor. Kanun diyor ki bulunduğun pazar günleri bulunduğun yerde ekmeğini marketten, fırından, bakkaldan alabilirsiniz. Ama kendi bölgendeki bakkaldan alabilirsiniz. Vatandaş da bu şekilde piyasaya çıkıp iki ekmek alıp çarşı pazar her yere dolaşınca İlçe Islah Kurulu bu kararı almak zorunda kaldı. Tabii bizi de çağırdılar, bize de danıştılar. Biz de dedik tabii pandemiye faydamız olursa biz de o seve seve uygularız şeklinde böyle bir olay yaşandı. Şu an Keşan'da hiçbir yerde ekmek üretilemiyor. Cumartesi günü Arife gibi düşündük.
Hı hı.
2 günlük ekmeği temin ettik herkese. Ama tabii bakkallar, marketler yine açık. Sade fırınlar kapalı, fırınların satış yerleri kapalı. Keşan'daki durum bu. Soracağın soru varsa cevaplayalım.
Evet, öncelikle şunu sormak istiyorum. Zaten soracağım sorulardan bir tanesini cevapladınız. Halkın buna tepkisi nasıl oldu? Keşan halkı nasıl baktı bu olaya?
Şimdi tepki olarak yorumlar var tabii. Herkesin yorumu farklı.
Hı hı.
Ki dedikleri marketler açık, fırınlar niye kapalı?
Bu sefer kimisi diyor ben zeytin almaya çıkacak adam, peynir almaya çıkacak ama bugüne kadar öyle bir şey yaşanmadığı için bunu yaşayıp görmek lazım.
Hı hı, evet.
Yani bunun artısı mı olacak, eksisi mi olacak? Bu yapılan kural ne kadar faydalı olacak? Eğer faydalı olursa belki gelecek haftalar marketler de bakkallar da kapalı olabilir.
Evet.
Yani bu pandemiyi düşürmek için herkesin bir şeyler yapması lazım.
Doğru. Doğru.
Duyarlı davranması lazım.
Doğru.
Yoksa başıboşluk olursa işler kötüye gidiyor. Esnafın durumu kötü. %30 işi düşen var, %40 düşen var. 12 ay hiç açılmayan yerler var.
Evet.
Yani biraz da vatandaşa da görevlilik düşüyor. Biz de duyarlı davranmamız lazım.
Peki
Sadece yöneticilere yüklenmememiz lazım.
çok doğru.
Yöneticiler niye alıyor bu kararı? Kırmızı olunca bunu sarıya döndürmek için bir an önce o şekilde karar alıyorlar.
Hı hı.
Kızmamamız lazım.
Doğru. Peki
Ve bunu yaşamadan da göremeyiz yani.
fırıncı esnafının bakış açısı nasıl oldu Sayın Başkan?
Fırıncı esnafın bakış açısı yeter ki faydalı olalım diyor. Tabii kimse dükkanını kapamak istemez.
Yani.
Ama yeter ki yani bir sonuç alınacaksa bir gün değil 5 günde kapayalım, sorun değil.
Hı hı.
Yeter ki bir sonuç alalım.
Evet. Siz cumartesiden zaten tedariklerinizi yaptınız değil mi?
Tabii biz cumartesiden Arife gibi, eskiden Arife günleri nasıl bayramın birinci, ikinci günü fırınlar kapalı oluyordu.
Evet.
Ondan sonra Arife günü uygulandı.
Evet.
Biz de Arife gibi akşam 9'a kadar ekmeklerimizi çıkardık. Bayilerimize fazlasını bıraktık. Pazar günü de satabilir aynı ekmeği.
Hı hı.
Onda sorun yok.
Evet.
Alan vatandaş cumartesiden 2 ekmek alıyorsa 4 ekmek alır. Pazar günü çıkmaz ekmek alma.
Doğru, doğru.
O halkın tercihi, yani böyle bir süreç yaşıyoruz. Bunun artısı eksisi tabi hafta arası belli olacak. Düşen var mı? Düşüş var mı yok mu? Eğer olursa zaten belki bakkalları da marketleri de bunun içine katılacak.
Hı hı.
Yani yaşamadan bir şey göremeyiz.
Evet Sayın Başkan, yani bu pazar ve önümüzdeki pazar Keşan'da fırın esnafı açık olmayacak. Ve sonraki zaman içinde bu iki haftadaki öyle anlıyorum değerlendirmelerden sonra bakılacak değil mi sonrasına?
Açık olmayacak. Aynen, aynen öyle. Islah Kurulu'nun alacağı kararlara göre hareket edilecek.
Hı hı. Peki Sayın Başkanım, var mı ilave etmek istedikleriniz? Çok teşekkür ediyorum ben.
Yok, ben teşekkür ederim. Yani Keşan'da yaşanan olaylar bunlar.
Evet.
O bakımdan size de teşekkür ediyorum, halka da teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Mutlu pazarlar diliyoruz. İyi günler.
Sağ olun, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Gıda Vizyon Dergisi size yeter.